Merve Boluğur'un eski eşi Murat Dalkılıç, uzun zamandır sessiz. Özel hayatına kimseyi dahil etmeyen ve yalnız kalmayı tercih eden Dalkılıç, aşk orucunu bozdu. Özel hayatı ve sosyal medya paylaşımlarıyla zaman zaman gündem olan Murat Dalkılıç son paylaşımıyla olay oldu. Merve Boluğur ile evliliğinin ardından Siter Akbaş ve Çağla Boz ile aşk yaşayan ünlü isim yeni bir aşka yelken açtı. Instagram sayfası üzerinden sevgilisi ile el ele pozunu paylaşan Dalkılıç'ın ilan-ı aşkı çok konuşuldu. Yeni aşkını sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla duyuran Murat Dalkılıç'ın sevgilisi de merak edildi. Önceki akşam arkadaşları ve sevgilisi ile yemek yiyen Murat Dalkılıç o karelerini takipçileriyle paylaştı. Yanındaki sarışın güzelin sevgilisi olduğu iddia edilen Dalkılıç'ın yeni aşkının isminin Eda olduğu ortaya çıktı. Dalkılıç'ın yeni sevgilisinin ne iş yaptığı ise henüz bilinmiyor.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.